Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz mutluluktu. Mutluluk nedir diye sorduk ve hepinizden farklı farklı cevaplar geldi. Ama ortak bir cevap vardı ki sevdiklerimizle bir arada olmak, onları yanımızda hissetmekti. Evet, bu bizleri mutlu eden bir durum ama şunu da bilmemiz gerekiyor ki her zaman sevdiklerimiz yanımızda olmayabilir. Her ihtiyaç duyduğumuzda onlara ulaşamayabiliriz. E o zamanlarda hep mutsuz mu olacağız? Hayır, tabii ki olmamamız gerekiyor. Ee, yaşadığımız durumlardan mutluluk payı çıkartmayı da öğrenebilmek gerekiyor. Ve asıl mutluluk dediğimiz şey aslında yaşanılan olumsuzluklara rağmen onlarla baş edebilme becerisi kazanabilmektir. Eğer biz ne kadar olumsuz şeyler yaşarsak yaşayalım, onlarla başa çıkabiliyorsak gerçek mutluluk oradadır. Çünkü e, sorunların bizi olumsuz etkilemesine izin vermiyoruzdur ve yaşanılan durumlardan kendimize mutluluk payı çıkarabiliyoruz demektir. İşte bu daimi sürebilecek bir mutluluktur. Fakat biz hep mutlu olalım, yüzümüz gülsün, hep güzel şeyler olsun diye beklersek bunlarla karşılaşmadığımız zamanlarda hayatımız hep mutsuz bir şekilde ilerler. Bu sefer de geriye dönüp baktığımızda nasıl bir hayatınız vardı? Normal ya da mutsuz olarak değerlendiririz. Mutluluğu kazanmak, mutluluğu hissetmek ve yaşamak bizlerin elinde. Eğer biz mutluluğu yaşamak istiyorsak neye ne kadar anlam verdiğimize, kendimize nasıl bir pay çıkartıp nasıl baş etme becerisi kazandığımıza odaklanalım. İşte o zaman hayatın daha mutlu bir hayat olduğunu, sizler için daha güzel olduğunu hissedebilirsiniz. Herkese buradan güzel, mutlu günler diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.